Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir kısa analiz yorumumuz olsun istedik bizim de. Fazla uzun tutmayacağım. Verilerden, son gelişmelerden bahsedeceğim. Bir rally başlayabilir mi? Bundan bahsedeceğim. Sonra konumuza geri döneceğiz. Genel grubumuzda yayınlarımıza devam edeceğiz. 7/24 7.24 kesintisiz, ücretsiz genel grubumuzda ücretsiz yayınlarımız devam ediyor. Piyasayı izlerken aynı zamanda eğlenmeye çalışıyoruz. Bu stresi üzerimizden atmaya çalışıyoruz. Şimdi durum hal nedir? Ona bakalım öncelikle. İnsanlar longta mı? Shortta mı? Ona bakalım. Büyük bir kısım shortta. Ben market cap verilerinden bahsetmiyorum. Telegram'da, YouTube'da, Twitter'da, bütün sosyal medyada küçük yatırımcıyı analiz ediyoruz biz. Şu anda tekneğin, mekneğin hiçbir şeyin işlemediği bir dönemdeyiz. Neden böyle söylüyorum? Bakın e, DXL e ters korelasyon içerisinde olan BTC'nin şimdi EXL'e doğru orantılı hareket eden bir BTC'nin Amerikan borsalarının hat safhaya çıkması, atağa geçmesi, enflasyon oranlarının düşük çıkması, her şeyin BTC'ye yükseleceğini gösterirken BTC'nin tek düşme nedeni FTX krizi midir? Hani FTX borsa, bir borsa batınca bütün borsalar mı batıyordur? Bunun sancısı nereye kadar sürecektir? Bunlardan da birazdan bahsedelim. Şöyle bir düşüş yaşadık insanlar, e, ee, longçular şok oldular. E, beklenmedik bir düşüştü bu. Bu kadar sert bir düşüş beklemiyordu. Bugün tarih 16 Kasım 2022. Şu an anlık olarak da düşüşün devam ettiğini görebiliyoruz. Şu şekilde. Bu saatlik grafik. Peki nereye kadar düşecek bu? Piyas seviyeleri 15.500'lere kadar gören bir BTC'de daha da düşer mi? Düşmemesi için bir neden yok. Bu kadar e, verilerin olumlu olmasına rağmen düşen bir BTC düşüş burada bitti demek mümkün değil. Ama nereye kadar? Short'ta olan büyük bir kesim var. Beklenti daha da kötü. Facia. Ama görmedikleri bir şey var. Bu e, maalesef Twitter'da çok sayıda takipçisi olan insanlar da bunun hesabını yapamıyor. Lütfen eğer şu an short'taysanız işleminizi açın. Sağ tarafta yüzde kaç kar elde ettiğinizi yazıyor. Sol tarafta da o yüzdeliğe bağlı, bastığınız para, marjininizin ne kadar para getirdiğine bağlı. Örneğin 100 dolar işleme girdiniz. %100 kardasınız. Sol tarafa bir bakın. 100 dolar kar göstermesi gerekirken çok az kar göstermekte. Bunun nedeni 4 ünlem yakması ADL sistemidir. Yani paranızın hepsini vermiyor. Çünkü büyük çoğunlukta shortta diyor. Diğer nedeni yukarıda sayaç var. 8 saatte bir sıfırlanıyor. Bu önceden 4 saatte, 6 saatte, şimdi 8 saat değişebiliyor Binance Sözleşmesi'nde. 8 saatte bir o sayaç eksideyse siz de shorttaysanız ciddi bir rakam sizin cüzdanınızdan kesiliyor. Ee, ben 100 dolara 100 dolar kar etmiyorum %100 PNL'im varken. Kesinti ne kadar? Örneğin geçtiğimiz günlerde sol için bir uyarı geldi. 3 tam sayı yüzdelik eksi. Değişen oranlar var, değişen cüzdanlara göre değişiyor oran. Bu arkadaşımızın uyarıyı anlamaması, İngilizce uyarıyı anlamaması, karın zaten hepsini vermediği halde bir de marjinden fi kesintisi yaşamasıyla işlemini zararla kapatmasına neden oldu. 100 dolarlık işlemde 60 dolara varan fi kesintisi yaşadılar. E zaten 60 dolardan daha az kar gösteriyordu sol taraf. Yani short piyasada short basıp da shorttan para kazanıyor musun onu da mutlaka kontrol etmelisin. Bu yatırdığın yatırım aracına göre de değişir. Coin'den coin'e de değişir. Bu konuda da uyarımı yaptıktan sonra e, gelelim biz analizimize. Şimdi e -X e yükseliyor. Tamam. BTC'nin yükselmesi lazım. DXC e düşüyor. Bir yıldır şöyle bir yükselenimiz vardı. E, Ocağın 24'ünden bu yana. Onu kırdık. Sert mumla hacimli şekilde DX'den para çıktı. BTC'nin yükselmesi lazım. EX'e e güzel bir hacim yakaladı, kırdı. Yine BTC'nin yükselmesi lazım. Amerikan borsaları gayet iyi gidiyor. Düşeni kırdı. Yine BTC'nin yükselmesi gerekiyor. BTC niye yükselmiyor? Tutturmuşlar FTX krizi diye. Evet, önemli bir şey bu. FTX krizi ama nereye kadar FTX krizi? Müdahaleler yapılacak. İnsanlar artık yediği kazın e, farkına varacak. Binlerce kez biz Binance harici borsalarda işlem yapmayın dememize rağmen insanlar ısrarla işte PR'leri renkli olduğu için, ref geliri çok olduğu için, ekstra bonus verdiği için, pijama yolladığı için, tişört yolladığı için diğer borsaları tercih ettiniz. Ben Binance'e de güvenmiyorum. Diğer borsalar bana da teklif yolladı. Bizim referans linkimizi ver, sana şu kadar dolar vereceğiz. Kabul etmedim. Tenezzül etmedim. Benim işlemlerim büyük zaten. Genel gruba gelirseniz görürsünüz. Bu borsa battı arkadaşlar. Hani kurtuluşu var mı? Kimse batık bir gemiyi satın almaz. Birileri satın alacak da e, tekrardan F FTT coin yükselecek umudunu bir kere yitirelim. Burada benim söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Benim görüşümdür. Benim yatırım şeklimdir. Ama siz yine de dinleyin. Kendi analizinizle birleştirin. FTX'in sancısı azalacak dedik. Azalacak. Peki bitince yükselişe başlayacağız mı? Teknik verilerin, teknik analizin çok işe yaramadığı bu dönemlerde gözümüzü haberlere dikmemiz lazım. Yani olumlu haberler başlayacaktır. Küçük küçük. Mesela bu haberler ne olacak? Diyecekler ki bilmem ne Uganda Cumhuriyeti'nde Tanzanya memleketinde BTC ATM'si çıktı. Bak böyle başlar bu haberler. Sonra bilmem ne dükkanı BTC ile alışveriş yapmaya izin verdi. Bundan sonra şu dükkan BTC ile alışveriş yapmaya başladı. Bu seri haberler çoğaldığında düşüşün bitmeye başladığını göreceksiniz. Ta ki nereye? Rally koşusu başladı demek için erken. Rally'nin başlayacağını rally olurken görürsünüz ki o mumların yukarı gidişatını görünmez. Genelde küçük yatırımcı da o mumların tepesinden alım yapar. Ta ki 69 binlerden yap yapıldığı gibi. Altcoin sepeti yapmak için erken olduğunu söylüyorum. Bu konuda tekrar yapmayacağım papağan gibi. Size tavsiyem e, grafiği izleyin. Genelde insan e, longda yakalandıysanız eksiye alışıyor. İlk başta eksi 80'e alışıyor. Eksi 100'e alışıyor. Eksi 150'lere alışıyor. Yataya bağlıyor piyasa. Eksi 150, eksi 170. E, alışılmış çaresizlik. Daha sonra sürekli takip ettiği grafiği takip etmiyor. Birdenbire yukarıya fırlayabilir. Nöbet 5'e takibi yapın. BTC yükselecek mi? Bana kalırsa yükselecek. Ama longları patlamadan long olmaz. Shortları patlatmadan da short olmaz. Dünkü yükseliş hareketi güzeldi. Piyasaya bir miktar hacim de girdi. Para girişi de oldu. Yeterli mi oldu derseniz teknik açıdan eğer inceleyecek olursak basit bir düşeni çizin. O düşen kırıldığında yeni haber bekleyin. Onun seviyeleri ne derseniz anlık olarak bakın buradaki 16.900 kırıldığında 17.000 üzerinde tutunduğunda en azından 4 saatlik kapanış yaptığında 17.000 üzerinde. Dikkat edin tam kapanışlara doğru böyle bir geri çekilme oluyor. Kapanışlara dikkat edeceksiniz. 17.600, 18.000, 18.500. Günlük grafiğimizde açtığımızda şöyle biraz daha net göreceğiz her şeyi. Bu arada bizim 432 işlemimiz oldu. 425 tanesi başarılı. Takip etmek için telegram grubumuza gelebilirsiniz. 18.500'de de kırarsa o zaman 22.000 yolculuğuna başladık diyebiliriz. 15.500 şu an destek olarak görünmekte. Tekrardan bir test eder mi? Dener mi? Bir dip daha yapar mı dip denemesi? Eğer orası kırılırsa zaten gideceği yerler 13.200-12.500. Buraların kırılacağını veya oralarda yataya bağlamayacağını neden düşünmüyorum derseniz bir BTC'nin maliyeti 13.000 dolar, 13.500 dolar. Siz BTC kazıyor, üretiyor olsaydınız bir BTC üretmek için elektrik, işte ekran kartı, şu cartı, yapıyorsunuz 13.500 dolara mal oluyor. Peki BTC 13.000 dolara düşerse maliyetine çalışmaya devam eder misiniz ya? Evinizde fanı çalıştırır mısınız? Ekran kartlarını çalış, e, kullanır mısınız BTC için kazı çalışması yapar mısınız? Madencilikle uğraşır mısınız? Bırakırsınız. Yani artık üretim durur. 2040'lara kadar sürmesi beklenilen madencilik 2022 yılında çöker. İğneyi atar, geri çekilir. Bu e, tamamen long patlatma işidir. O zaman siz e, önlem olarak ne yapmalısınız? E, Lik seviyelerini 13.000'in altına hatta 12.500'ün altına çekmeli. Long işlemine devam etmelisiniz. Kademeli alım yapmalısınız eğer işleme girdiyseniz. Ama işleme girmediyseniz lütfen 18.000 kırılmadan ee, long işlemlerinden çekin. Zaten işlemdeyseniz de kontrolü sağlamak için lig seviyenizi kontrol etmelisiniz. 12.500'lerin altına kadar çekmelisiniz. Hatta karı gördüyseniz de kaçmalısınız. Habere dayalı piyasalardan kaçıyorum ben. Çünkü bunca paranın, bunca insanın, birkaç tane adamın iki dudağından arasından çıkacak sözlere bağlı şekilde insanların para kazanması veya kaybetmesini hazmedemiyorum. Ekonomik veriler olumlu gitse de kripto piyasaların çökmesi benim zoruma gidiyor. O yüzden kısa tekrar yapıyorum. 18.000 kırılmadan 18.500'ler civarında yataya bağlı fiyatlar konsolde olmadan, daha yukarı beklentisine girmektense piyasada beklemeyi tercih ederim. Ama zaten işlemdeysem, short işlemindeysem karlılığımı maksimize ederim. Bakar mıyım ya ben karı daha arttırabilecek miyim bu işlemde? Kar artmıyorsa, ADL para vermiyorsa, üstelik 8 saatte bir sayaçın yanı eksideyse, para kesiliyorsa ben işlemimi sona erdiririm. Bir de 8 saatte bir kesinti var arkadaşlar. ADL paranızı vermiyorsa daha fazla durmanıza gerek yok değil mi o işlemde? Ama long işlemindeysem de lik seviyemi kontrol ederim. Fakat ekleme yaparken de 3 defa 5 defa düşünürüm. Fiyat seviyeleri 17.000'den long giren birisi. Fiyat seviyesi 16.000'e geldiğinde ekleme yapmayı düşünüyor. Ama öncesinde lig seviyesini 13.000'in altına kadar çekmiş. Hatta 12.000'in altına kadar çekmiş. Biliyor musunuz? 10.000 dolarla siz 17 bin dolarlardayken seviye long girmiştiniz. Fiyat seviyesi 16 binlere geldiğinde bir 10 bin dolar daha ekleyeceksiniz ya. Bir birim daha ekleyip giriş yerinizi aşağıya çekeceksiniz. Lik seviyenizi 13 bine kadar peşin çekmiştiniz ya. Sizin lik seviyeniz birdenbire 15.000 küsürler oluyor. Yani o eklediğiniz para puf olmuş gibi bir şey. Peşin likidasyon eklediğiniz için. Kesinlikle ekleme yapmak için erken fiyat seviyeleri 17.000-17.500 aralığında long girdiyseniz <laughs> biraz rahatsın kusura bakmayın. Bu seviyelerden ekleme yapmak, aman yukarı gidecek hemen ekleme yapayım maliyetimi düşüreyim fırsatı kaçırmayayım demek ahmaklık sayılıyor biraz çünkü lik seviyeni eski haline tekrardan geliyor. O sizin artıya tıkladığı da lik seviyesini iyileştirdi tutar hiç olmuş gibi bir şey. Onun yerine sert iğnelere karşı kendinizi koruduysanız, 15.500'ü dip olarak kabul ettiyseniz bırakın e, piyasa eğileri 13.000'lere gelmeden ekleme yapmayın. Bu kötü senaryo. İyi senaryoyu da konuşalım. Kötü bir yere kadar arkadaşlar, iyinin bir yere kadar olduğu gibi. Dediğim gibi ATM'nin kurulması, bazı şirketlerin BTC ile ödeme al alması, iki tane hıyarın açık, e, çıkıp da olumlu yorum yapması BTC'yi 18.000'lere değil 29.000 seviyelerine kadar tekrardan taşıyacağına adım gibi eminim. Şunu unutmamamız lazım. Başta da söyledim. Long patlamadan long olmaz. Short patlamadan short olmaz. O zaman kaldıraçlı işlemlerde hareket ediyorsak likidasyon seviyemize çok dikkat edeceğiz. Kişisel fikrimi sorarsanız da yükseliş bekliyor. Bir yükseliş olması farz. Çünkü short birikintisi var. O short'un patlaması gerekiyor. Bizim genel grubumuz var. Orada yeni 7.24 piyasayı izliyoruz, muhabbet ediyoruz. E, yabancılık çekmeyin. Kaliteli insanları bekliyoruz. Gelin burada e, beraber işlemlerimizi takip edelim. Fikir alışverişi yapalım. Akıl akıldan üstündür. Ekibimiz şu anda 38 bin kişiye ulaştı. Genel gruptaki sayımız. E, keşke elimde olsa bütün piyasayı tek bir gruba toplayabilsem. E, konu çok uzun. Genel gruptaki yayınlarımıza katılsanız piyasanın gerçek yüzünü aslında daha iyi göreceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni tuşuna basarsanız da sevinirim. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın.